Evet gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynel Hoca. Yine kaldığımız yerden devam edelim, oldu mu? Orijinal yayınları onuncu sınıf Matematik Soru Bankası Bölme Bölünebilme Test ikideyiz. Sayfamızda yüz altmış dört yüz altmış beş. Buradaki sorulara bakalım. Ön taraftan çözerken anlamaya çalışın, tamam mı? Bir de yani ilk defa benden dinliyorsanız önce bir soruyu okuyun. Bazen ben sorunun tamamını okumuyorum. Yani özünü vermeye, mantığını vermeye çalışıyorum. Oldu mu? Evet, şimdi soruya bakalım. Buradaki sayılarımız dört tane sayımız var. sekize ve üçe tam bölünüyormuş. Buna göre tahtadaki sorunun doğru cevabı nedir? Peki bakalım, önce üçe bölünme kuralı. Rakamlar toplamı üç ve üçün katı olacaktı, değil mi? yedi, on bir, on iki. Evet, üçün katı. Burası üçün katı değil. Rakamları toplayarak söylüyorum. üçün katı değil. Burası da üçün katı değil. Evet, bunu o zaman işaretledik. Şöyle kalsın kenarda. sekize bölünme kuralı zaten çift olması lazım, değil mi? Dolayısıyla şunu sildim. üç yüz iki tam bölünür mü? üç yüz ikiyi sekize bölebilirsiniz. sekiz kere üç yirmi dört. dört versek fazla gelir. yirmi dört. Buradan altmış iki de tam bölünmüyor. O zaman yüz elli iki tam bölünüyormuş. Bunu da başka yoldan anlatacağım size, oldu mu? yüz elli ikiyi biz sekize bölelim bakalım. Kaç kere var? Bir kere var, değil mi? Şöyle böldük. Bir kere. yetmiş iki, yetmiş iki de zaten tam katı. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Bu tam bölünüyor. Şimdi evet, buradaki sayıların toplamı istemiş. Yani ben ikinci yoldan anlatacağım. İnşallah unutmam. Şimdi yüz kırk yedi, diğer taraftan da yüz elli iki idi. Bu sayıların toplamı dokuz, dokuz, iki yüz doksan dokuz oldu, değil mi? Doğru cevabımız A'dır. Şimdi şunu anlatmaya çalışayım ben size. sekize bölünme kuralının bir başka yolu. Yani mesela şunun üzerine gidelim. Oldu mu? Herhangi bir üç basamaklı bir sayı aldığınızda, tabii bunu yapana kadar hocam normal bölerim diyorsanız sıkıntı yok. Ben sadece farklı bir yol öğretmeye çalışıyorum. Buradaki rakamı bir ile, buradaki rakamı iki ile, buradaki rakamı da dört ile çarpıp toplayın. Oldu mu? Yani nedir hocam? bir kere iki, iki. beş kere iki, on. dört kere bir, dört. Değil mi? Bunları toplarsak on altı. sekizin katı mı? Evet, sekizin katıymış. Farklı bir yol öğrendiniz. Zararı var mı? Yok. Geçelim. Ne yapmış efendim? Şimdi buradaki tabii ki sayılar gayet büyük, değil mi? dokuz birim kare dikdörtgenlere bölmüş, ne kadar artmış bize sorulmakta. Aslında mantıken şu söyleniyor. Şimdi bakın, bütün alan bu çarpı bu mu? Değil mi? dokuza böleceğim, kalana bakacağım. Tamam. Ben öncelikle diyorum ki şu işte beş basamak sayı var ya, bunu bir dokuza bölelim. Hocam bu dokuza nasıl bölünür? Rakamlarını topluyorduk, değil mi? Kalana bakıyorduk. yedi, iki, dokuz gitti. altı, üç, dokuz gitti. Kalan kaçmış? Buradan dörtmüş. Hemen dört diye atlamayalım. Diğerine geç. dört, beş, dokuz değil mi? Gitti. dokuzun katı olacak ya. üç, iki, beş. O zaman kalanımız kaçmış? beşmiş. Şimdi bunu şöyle düşünün sanki, sanki.
Şurası dört arttı. Burası beş arttı. dört kere beş yirmi. E, hala ben dokuza böleceğim değil mi? E, yirmiyi de dokuza bölsek dokuz kere iki on sekiz. Kalanımız kaçmış efendim? ikiymiş. Doğru cevabımız B'dir. Yani kalanlarla işlem yaptık. Siz de yapabilirsiniz. üçe geçiyorum. Şimdi üç basamaklı bir sayımız var. dörde ve dokuza tam bölünüyormuş. Bunu anlıyoruz. Hemen dörtten başlayalım mı? A, üç, B sayısı. Genellikle son basamağı ilgilendiren sorulardan, yani bölünme kurallarından yapı, e, başlamak daha avantajlı. Öncelikle şu dörde bakıyorum. dörde bölünme kuralı son iki basamaktı. Yani otuz iki tam bölünür. dört artırdım, otuz altı tam bölünür. Buna göre şimdi sırada dokuz var. dokuza bakalım. üç, iki, beş. Önce ikiyi değerlendiriyorum. Oldu mu? Şimdi ben buraya dört koysam dokuz olur mu? Evet hocam. Geçtik altıya. altı, üç, dokuz zaten tam bölünüyor. O zaman anında dokuz veya sıfır olması lazım. <clears throat> üç basamak sayı olduğu için de sıfır olamaz. Tabii ki haliyle dokuz olacak. Buna göre A'nın alacağı değerler toplamı kaçmış? <clears throat> dokuz, dört. Buradan on üç geldi. Doğru cevabımız C'dir. Diyelim geçelim. Affedersiniz. <clears throat> Geçtik mi dörde? Tamam. Güzel, hallederiz. Kalem sayıları aşağıdakilerden hangisi, hangileri, hangisi olabilir? Şimdi tahta kalem her kutuda üç tane olacak şekilde, yani ne demek istiyor? Diyor ki burası üçün katı olsun diyor. Olmayanları çıkartalım. Birinciye bakıyorum oğlum, tahta kalem. Rakamlar toplamına baktım. üçün katı, üçün katı değil. üçün katı mı? altı, evet. Şurası kaçmış bakın, sekiz, sekiz, on altı. Bu da değildir. İki tanesini eledik. dokuzun katı olması lazım. Rakamlar toplam dokuzun katı değil. Kurşun kaleme bakıyorum. Evet, evet. Bunda bir sıkıntı göremedik. Geçtik diğerine. Eh, dörde tam bölünsün diyor. yirmi iki. Son iki basamağına bakıyordum. Bölünmez. Sildim. on iki bölünür. Demek ki doğru cevabımız D'ymiş. Şunu da sildim. Şöyle oldu. Geçtik burayı. beş. Rakamları farklıymış. Dikkatimi çekti. dört basamaklı sayı var. kırk beşe bölünecekmiş. kırk beşe bölünme kuralı. Aralarında asal olacak şekilde iki tane ayırıyordum. Hem dokuza hem beşe bölünecek. Önce beşe, beşe bölünme kuralına bakıyorum. A, beş, altı, B. beşe bölünme kuralı neydi? Son basamağı sıfır ve beş olacak. Ama rakamları farklı dedik. Sildik o zaman. Yani sıfır olması icap ediyor. Rakamlar toplam dokuzun katı olsun. Toplayalım hadi. altı, beş, on bir, sıfırdan yine on bir geldi. O zaman ben buraya bir yedi koysam olur mu? on sekiz. Evet. Doğru cevabımız D'dir diyelim. altıya geçelim.
İhsan Bey ne yapmış? Bir takım elbiseden on iki tane alarak şu fiyatı vermiş. Tamam. Yani ne istediği bizden on ikiye tam bölünsün deniyor değil mi? on ikiye bölünme kuralımız ne? Hem dörde hem de üçe tam bölünmesi gerekiyor. Yani şuradan B'yi bir halledelim. A, A, yedi, B sayısı. dörde bölünme kuralı neydi? Son iki basamağı dördün katı olacak. Yani yetmiş iki tam bölünüyor. yetmiş altı tam bölünüyor. Önce şu ikiyi değerlendirelim, oldu mu? A, A, yedi, iki sayısı. dördü kullandık. üçün katı olmasını istiyoruz. Oldu mu? üçün katı rakamlar toplamı. Toplayalım o zaman. Bakın yedi, iki daha zaten dokuz ya. O zaman bunlar da yani iki K dediğimde veya da iki T diyelim. Burada da niye iki A T diyoruz? A zaten bu rakamlar ya. Bunlar toplamı üçün katı olmalı. E ben burada ne olması lazım? A'ya ne verebilirim? sıfır verebilirim ama sıfır veremiyorum. Çünkü dört basamak sayı olmuyor. üç olur, altı olur, dokuz olur. Bunda da sıkıntı yok. Geçelim. A, A, yedi, altı sayısına. Yine bunun da rakamlar toplamı üçün katı olmasını istiyorum. Toplayalım hadi. iki A artı on üç değil mi? on üç. üçün katı olacaksa ben burada hangi değerleri verebilirim? Birden başlayalım. Bakın bir versek on beş oluyor değil mi? Sağlıyor yani. Peki iki verdik sağlamadı. üç verdik yani altı, on dokuz sağlamadı. dört verdik. dört kere iki sekiz, yirmi bir. Yani üç arttırdım. Oldu mu? Tekrar üç arttırırsam buradan da yedi gelir. Rakam olacak ya. Başka da yok. O zaman şuradan kaç geldi? on bir, on iki geldi. Bize ne istiyordu? A'nın alacağı değerler toplamı. Peki şuradan kaç geldi efendim? on sekiz. Buradan on iki. Topla gel yapsak otuz olacakmış. Doğru cevabımız buradan da C'dir diyelim. Diğer sayfaya geçelim. Evet, yedinci soruya geçelim. üç basamaklı bir A B C sayımız var. Hangisi kesinlikle doğru? Bakalım. kırk beşe bölünme kuralımız neydi? Aralarında asal olacak şekilde iki tane çarpana bakıyorduk. dokuz ve beş, yani dokuz ve beş ile bölünebilenler aynı zamanda kırk beş ile de tam bölünür. Bu doğru. Şimdi dört ve altıya bakalım. Eğer hem dörde bölünüyorsa hem de altıya bölünüyorsa bunların ekoku olan nedir efendim? on iki. on ikiye de tam bölünür, değil mi? Sıkıntı yok. Yani herhangi bir tane sayı alsak hem dörde bölünen hem de altıya bölünen. Mesela on iki, on ikiye bölünür, yirmi dört bölünür, sıkıntı yok. dokuz ile tam bölünüyorsa on sekiz ile tam bölünür mü? Hayır. Hemen bakın dokuza aldım. Mesela on sekize bölünmedi. Veya da kaçı alalım? Diyelim ki yirmi yediyi alalım. yirmi yedi on sekize bölünür mü? Hayır. Burası yanlış oldu. Buna göre bir ile iki olmalıymış. Doğru cevabımız D'dir. Tamam. Geçelim. <clears throat> sekiz. X, Y, Z birbirinden farklı sayımızı aldık. X, Y, Z sayısı. Y rakamı X rakamını tam bölünmesi gerekiyormuş. Z de Y'yi tam bölmesi gerekiyormuş ve aynı zamanda rakamlar toplamı üçün katı olması gerekiyor. Bakalım. Birden başlıyorum. Şimdi birden başlamak daha kolay oluyor. bir, iki, dört desek olur mu? Rakamlar toplamı üçün katı değil. Peki bir, iki, altı desek veya sekiz desek oluyor mu bakalım buna. bir ile ikinin toplamı zaten kaç oldu bakın burada. Ee, üç oldu. altı yazarsam oluyor. Yani şu oluyor şu an değil mi? Peki bir, dört desek buraya da sekiz desek oluyor mu? Yani başka türlü zaten bakın olmaz. Çünkü hani olabilir derdi veya da aşağıdakilerden hangisidir derdi. Yani tek bir tane sağlıyormuş. Yani siz bunu iki, dört, sekizde de deneyebilirsiniz değil mi? Mesela bakın on iki, on dört yani bölünmüyor, bölünmüyor. altı çarpı iki çarpı bir rakamlar çarpımı bize on ikiyi verir. Doğru cevabımız D'dir diyelim. dokuza geçelim. Şimdi <clears throat> beş basamaklı bir sayımız var. on sekiz ile bölümünden kalan kaçmış efendim? birmiş. on sekize bölünme kuralı nedir hocam? Hem dokuza bölünecek hem ikiye bölünecek. E, kalan bir ise ikinin katından bir fazla, dokuzun katından bir fazla olması gerekiyor. Peki şuradan başlayalım. Şurayı temizledim. Temiz bir alan istiyorum. Öncelikle şu ikinin katından bir fazla. Buraya bakalım. Yani o zaman y ne olmalı? Ardışık, ardışık demeye gerek yok. Tek sayı olmalı. Yani üç, x, x, bir ve y. Y'nin alacağı değerleri tek tek yazıyorum. bir olur, üç olur, yedi olur. Niye beş olmasın? beş olur, yedi olur ve dokuz olur. Tamam. Geçiyorum buradan hemen dokuzun katından bir fazla olacak şekilde. Bunları bakın rakamları topluyorum. Kalan bir ya, şuradaki biri şöyle bakın çıkarırsam geri kalan sayıların rakamları toplamı kaç olması lazım? dokuzun katı olması lazım. Toplayalım üç, x, x ve bir. Yani dört artı iki x eşittir dokuzun katı olması gerekiyor. Peki ben x'e kaç yazarsam dokuzun katı olur. Hemen bakalım. <clears throat> Şimdi burası çiftse zaten burası da çift olmalı. K iki versem on sekiz. Y'ye düzeltiyorum. X'e yedi versek yedi kere iki on dört. Buradan kaç geldi? on sekiz. Yani x'in alacağı değerlerden bir tanesi kaçmış? yedi. Geldik buraya. Şu biri sildim artık tam bölüyor mu? üç, üç, altı oldu. altı artı iki x eşittir. Yine dokuz k diyelim. dokuz on bir katı. Buradaki x'in değerine bakarsam kaç olur? Yine bakın şuraya bir dokuz kere iki on sekiz desek on iki, ikiye böldük altı. X buradan altı geldi. Yani artık bundan sonra ne olacak? Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane değerimiz var. yedi, altı, beş, dört ve x eşittir üç olacakmış değil mi? üç, beş tane değerimiz var. Tamamını bir toplarsak kaç geldi? on, on, yirmi, yirmi beş oldu. Toplamları yirmi beş olacakmış. Doğru cevabımız A'dır. dokuz A. Geçiyorum.
<clears throat> on. dört basamaklı bir sayımız var. sekiz ile bölünme kuralı neydi? İlk üç basamağına, yani birler, onlara, yüzler basamağına bakıyordum. A bizi ilgilendirmiyordu değil mi? Yani A rakamı artırılırsa A, B, C, D sayısını sekiz ile bölümden kalan artar. Bu ifade yanlış. Bizi ne ilgilendiriyor? Sadece B, C, D ilgilendiriyor. Oldu mu? B rakamı dört ile bölünme kuralı neydi? Son iki basamak. Yani buradaki B rakamı bizi ilgilendirmiyor. Yani artsın, azalsın. Yani dört ile bölünmeyi etkilemiyor. Tamam. Bu da e, geçtik, yanlış. D rakam azaltılırsa D zaten birler basamağı. beşe bölünme kuralı zaten birler basamağıydı. Azaltılırsa kalan azalır mı? Diyelim ki normalde A, B, C diyelim ki dört olsun. Hadi azalttık. A, B, C üç yaptık. E, kalan dörttü. Kalan üç oldu. Değil mi? Yani azalabiliyormuş. Bunda sıkıntı yok. bir ile iki olmalı. Doğru cevabımız D'dir. Tamam. Anlaşıldı. <clears throat> on bir. A, B, C üç basamaklı bir sayımız var. A ile C yer değişirse A ile C yer değiştirdik. C, B, A oldu. beş ile tamamlanıyormuş. Şimdi A kaç olur? Ya beş olur ya sıfır olur ama A birler basamağı şimdi yüzler basamağına geçtiğinde ne olacak? üç basamaklı sayı olmaz, sıfır sağlamaz. Demek ki A kaçmış? beş. Şuraya yazdık. A ile B yer değiştirirse A ile B yer değiştirsin beş, B, beş, C sayısı dördün bir katı oluyormuş. Peki elli küsür sayılardan hangileri dördün katı? Yani elli iki olabilir, elli altı olabilir, değil mi? Peki aynı zamanda A B C sayısı dokuz ile tam bölünüyormuş. Buna göre bakacağız. Oldu mu? Şöyle bir kere daha diyorum. B, beş, C sayısı iki ve altı olabiliyor. Şimdi dokuzun tam katı olması için ne olması gerekiyor? Rakamlar toplamı. C iki için iki, beş, yedi, B'ye iki verebilirim. beşi alalım. altı için bakalım. altı, on bir, eh, yedi verirsem buraya da on sekiz olur. Yani ben alacak değerleri bulmuş olduk. Kaçmış? iki ile yedi. Değerler toplamı dokuz oldu. Doğru cevabımız B'dir diyelim, geçelim. Anlaşılıyor mu? Hızımız nasıl? Bana dönüş yapabilirsiniz. Geldik alta. <clears throat> Soru bankasında dört basamaklı bir sayımız var. otuz altı şar, otuz altı şar sayıyorum. otuz yedi tanesi son günde çözerek soru bankasındaki tüm sorular. Tamam. otuz yedi, şunu şöyle yazabilir miyiz? otuz altı artı bir, değil mi? Bu da otuz altı, otuz altı sayıyordum. Demek ki kalan kaçmış? birmiş. otuz altıya bölümünden kalan birmiş. Tamam. Şimdi şurada bir inceleme yapalım. otuz altının kalanı bir ise bölünme kuralı neydi? Hem dokuza hem de dörde bölünmesi gerekiyor. Evet, kalan bir ise hem dokuzun katından bir fazla olacak hem de dördün katından bir fazla olacak. Tamam. Şimdi sayımızı bir aşağı alayım.
X bir, üç, Y sayısı. Önce son basamakları ilgilendirene bakıyorum. Oldu mu? dördün katından bir fazla olacak. Şimdi otuz ikinin son iki basamağına bakıyorum. Oldu mu? Önce dörde bölünme kuralına bakalım. otuz iki tam bölünüyordu. Kalan bir ise o zaman üç olur. Şimdi dörde bölüyorum ya. Üzerine bir dört daha ekle yedi olur. Tamam. Y'nin alacağı değerler bunlar. <clears throat> Şimdi geçelim dokuza. Yani rakamları toplamı dokuzun katından bir fazla olacak. üç için kaç olur? üç, bir, altı, yedi oldu. iki koysam tam bölünür. O zaman üç koyalım. Yani x üç oldu. Diğerine geçelim. üç, bir rakamları yazdım. yedi, on, on bir. Değil mi? Şu an on bir. Kalan bir olması için yedi koysak kaç olur? on sekiz ama sekiz koysak oluyor mu? Oluyor değil mi? Kalan bir oluyor o zaman. Şimdi x'in alacağı değerler de üç ve sekiz oldu. Alacağı değerler toplamı sorulmuş. Bunu bir kere daha okuduk. Toplamlarda on bir oldu. Doğru cevabımız A'dır. Evet. Buradaki sorularda on iki tane sorumuz vardı. Çözümleri bu kadardı. İnşallah beğenilmiştir. Eksik olan, yanlış gördüğünüz veya yanlış yazdığım şey varsa tabii ki dönebilirsiniz. Beğendiyseniz de beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Oldu.